Kolay gelsin arkadaşlar. Hayırlı işler.
Var. 100-150 dönüm araziyi alıyorlar.
Başkanım hoş geldin.
Böyle ağaçlar arasında hayvanlar başka şu orman, şu orman, şu araziyi tamamen bizim tam onların dediği gibi olur.
Hoş bulduk.
Peki bulunabilse mi? O kapalı alan.
Burayı şimdi zaten karayolları yaptırıyor.
Karayolları yaptırıyor. Orayı oradan yol geçici oldu. İleride ne olur bilmiyoruz artık.
Mevcut şu anda köpek evimiz karayollarının güzergahına denk geldiği için şu anda bunu kaydettik. Karayollarının da desteğiyle, onların katkılarıyla yaptık. Şu anda gayet modern bir tesis oldu. En kısa sürede de bu ayın sonu gibi de hizmete almayı düşünüyoruz, planlıyoruz. Tabii burada arkadaşlarımız birçok faaliyeti birden sürdürüyorlar. Özellikle başıboş sokak hayvanlarını burada ıslahını gerçekleştiriyorlar, bakımlarını yapıyorlar ve onların burada gayet doğal ortamda, güzel bir ortamda yaşamalarını sağlıyorlar. Birincisi çeşitli nedenlerle bir şekilde bir köpeği ediniyorlar ama bakamayınca da maalesef terk ediyorlar. Bu hem vicdani hem insani değil. Ben onları hiç değilse uygun ortamda barınmalarını diliyorum, istiyorum. Tabii biz burada özellikle sayı çok yükselince de çok da kontrol mümkün olmuyor. Elimizden geldiğince arkadaşlarımız burada onların kısırlaştırma, tedavi, her türlü hizmetini veriyorlar. Ama sayı artınca tabii biz de bazen çözümsüz kalıyoruz. Sonuçta burada ayrıca köpek sahibi olmak isteyenler için de bir fırsat var.
Hı hı.
Buraya gerçekten son derece kaliteli köpekler de geliyor. Yani
Güzel köpekler oluyor.
güzel köpekler de geliyor, cins köpekler de geliyor.
Cins köpeği.
Yani hayvanseverlerin, bir köpek edinmek isteyenlerin de burayı ziyaret edip buradan mutlaka bir köpeği sahiplenirse hem hayvan sevgisini taşımış olur hem de burada bize katkı sağlamış olur.
Alo Pati hattı Alo 153 olarak zabıtanın kullanmış olduğu bir hat 24 saat üzerinden hizmet veriyor. Halkımızın bakıma muhtaç ya da yardıma muhtaç hayvanların bildirilmesi açısından bu hat var. Trafik kazalı olabilir, başka şekilde hasta olabilir. Bu hattı aradıklarında bize ulaşıyorlar ve biz bu konuda yardıma muhtaç hayvanlara yardımlarımızı yapıyoruz. Demiştim ya, geldin geleli. Oo, ama hakikaten bunlar sevimliler.